Her yıl Şubat ayının son haftasında kutlamakta olduğumuz geleneksel vergi haftamızın bu yıl otuz altıncısını kutlamak üzere burada toplanmış bulunmaktayız.
Sayın Defterdarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün vergi haftası başlıyor. Önümüzdeki bir hafta boyunca Sayın Defterdarımız, diğer vergi müdürü arkadaşlarımız, personelimiz bizden başlayarak herhalde kamu kurumlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı, ilimizdeki meslek kuruluşlarımızı, belki bazı iş adamlarımızı, esnafımızı ziyaret ederek hafta ile ilgili bir takım etkinliklerde bulunacaklar. Bildiğiniz gibi vergi devlet olmanın bir numaralı gereği. Yani vergi olmadan devlet kurulmaz da yürütülemez de. Bu tarih boyunca hep böyle olmuş. Günümüzde de böyle. Vergi toplamazsanız kamu hizmetlerini yapamazsınız. Tabii arkadaşlarımız vatandaşımızdan, esnafımızdan, iş adamımızdan adil ve etkili bir şekilde bu vergileri toplamak için var güçleriyle çalışıyorlar. Bizim Kastamonulu insanlarımızın, iş adamlarımızın, esnafımızın da bu konuda ciddi bir duyarlılığı olduğunu hepimiz biliyoruz. Kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlarımıza da çalışmalarında başarılar diliyorum. Vergi haftamızın ilimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını, bu noktada daha iyi noktalara gitmemize de bir vesile teşkil etmesini diliyorum. Geldiğiniz için hepinize de teşekkür ediyorum.